Merhaba arkadaşlar, kanalıma ve videoma hepiniz hoş geldiniz. Bu videoda açılmayan bütün kalem setlerimi açacağız arkadaşlar birlikte. Şimdi başlayalım o halde. İlk önce bu unicorn'u kalem setimi açacağım. Yani bayağıdır oldu alalı ve hiç de açmadım. Zaten bayağıdır takipte olanlar biliyordur açmadığımı. Böyle aslında böyle paketinden çıkınca o kadar daha güzel duruyor. Yani bir ışınlandı. Şimdi de deneyelim sizle arkadaşlar. Bakalım böyle aslında yani o kadar da güzel durmuyor ve buraları evet çok çabuk çıkıyor. Böyle bir kalem yani aslında şu unicorn olmasa o kadar yani kimse almaz, bu kalemin yüzüne bile bakmazlar. Ama böyle setine çok güzel duruyor. E, minik kalemlerin zaten mürekkebi minik oldukları için o kadar da hani uzun süreli değil arkadaşlar. Bunu da artı olarak söyleyeyim. O yüzden renklerini denemeyeceğim. Böyle. Ama bazılarınkini denerim. Mesela bu kalemin e, beyazını ben geçenlerde e, bir şeyde kullandım. Unuttum. Bunun böyle bir özelliği var. Şimdi renklerini deneyelim. Ben yani açmıyordum. Bayağıdır hani böyle bir video çekmiyordum. Şimdi şöyle bir saniye. Evet, buradan bir cat aldım. Ve şimdi renklerini deneyeceğiz. Renklerini ben sanki bir ara şey yaptım. Renklerini çok beğenemedim beyaz rengin dışında. Ya bu biraz simli ve altın renkte duruyor. Garip. Şu metalik güzel bir renge benziyor ama. Böyle gri bir renk. Aslında simli olmalarından güzel duruyor. Kamerada daha farklı duruyor renkleri. Bu da bu şekilde. Neyse bunları da kenara atalım. En son düzenlerim. Yani videodan sonra öyle bir emek bekliyor ki beni. Şimdi bunun sarısını da ben bir yere tıkıştırdım arkadaşlar. Bir kalemliğe koydum. Ama yani inanın ki böyle incelemedim kalemi. Şimdi açalım da bakalım, inceleyelim. Şunu aldım. Evet, aldım mı iyi. Şimdi şöyle çift taraflıydı. Bir tarafı kesik uçluydu. Diğer tarafını hatırlamıyorum. Evet, diğer tarafı keçi uçluymuş. Böyle. Sadece bir tane rengi göstereceğim. Evet, bunun rengi yazmıyor gördüğünüz üzere. Neden böyle oldu bilmiyorum. Böyle yani çok da tavsiye etmem gördüğünüz üzere. mister D'den almıştım bunu. Şimdi e, bunu ya bunu bayağıdır bir videom vardı. otuz sekiz bin izlenmişti, kırk bin bine. E, popüler videolarıma girerseniz görürsünüz shorts videoda. E, D N R'dan alışverişimde bunu göstermiştim. Ve birisi bana öyle bir sormuştu ki bunu nereden aldın, bunu kaç T L'ye aldın? Ben bunu eskiden e, diğer E, şey D N R'dan almıştım. Adını unuttum kırtasiyenin. Neyse sonra e, böyle evet altılı bir ahtapotlu kalem. Kaç liraya aldığımı inanın ki hatırlamıyorum. Bir sene geçti çünkü. Ama evet yüz liraya almıştım, hatırlıyorum. Evet evet tam. Tam yüz liraya almıştım arkadaşlar. Şimdi şöyle göstereyim. Aa, böyle açılıyordu. Ben de unuttum. Şöyle gördünüz. Şimdi deneyelim bakalım nasılmış. Güzel. Minik bir kaleme göre yine de güzel yazıyor yani. Böyle ben çok beğen-, beğeniyorum. Özellikle de yani bence böyle kalemler alırsanız hem tatlı duruyor hem de güzel duruyor. Bence almanızı tavsiye ederim ben. Şimdi devam edelim. Şunu en son açacağım arkadaşlar. Şimdi bunu ben bayağıdır açmıyordum. Direkt artık kıyıp, e, açacağım yani gerçekten. Ama biraz zarar vermek istemiyorum paketine de. Neyse artık açalım bakalım. Birisi demiş ki neden kalemlerini açmıyorsun? E, ben de açacağım yani, artık açtım bu videoda. Ay o kadar küçükler ki arkadaşlar bu kalemler. Böyle göstereyim. Evet, yeni bir kalem seti daha açmış olduk böylece. Aa, uçları bayağı şeymiş. Bayağı uzunmuş. Bayağı güzel bu arada yani. Neon zaten. Ben neon renkleri sevmiyorum. Pastel renkler daha güzel bence. Böyle. Neyse bunu da kenara atalım. Şu an çok dağıldı masam. Düzenleme videosu isterseniz çekerim. Şimdi bu, e, şu burada bant var. Bunu ben Almanya'dan almadım. Hediye geldi. Biliyorsunuz ki Almanya'dan, e, Refika teyze oturuyor. Ona da selam yolluyorum buradan, izliyorsa videoyu. Evet, devam ediyoruz. Şimdi şöyle. E, evet evet oluyor. Şimdi ben bu kalemleri çok merak ediyorum. Çok da teşekkür ediyorum burada Refika teyzeciğime, Kübra teyzeciğime. Şöyle bakın, şöyle arkadaşlar, o kadar güzel ki böyle, e, neon gözüküyorlar. Fosforlu kalemlerin olan, hani fosforlu kalem setlerinde olan böyle hani şöyle şeffaf olanlar var ya, orada böyle bir renk var. Aynı fosforlu kalem gibi gözüküyor ama aslında tükenmez kalem mi bu, bakalım. Aa, fosforlu kalemmiş. Ben yeni fark ediyorum bunu. Gerçekten çok güzel arkadaşlar. Bayıldım. Mükemmel. Ama video uzamasın diye, e, detaylıca göstermiyorum. İsterseniz çekerim. Evet, bu kaleme geçelim. Bu kalemin özelliği de şöyle bir şey. Bitince bitince yeniden geliyor yani. Neyse böyle işte.
Ve şimdi arkadaşlar bir tane daha e, kalem seti göstereceğim sizlere. Bunu da eskiden paraya kıyıp almıştım. Herkes zaten e, biliyordur eski zamanlarda. Şöyle bir kalem açacağım. Evet. Yani o kadar tatlı ve şirin ki arkadaşlar. Şu kalemin tatlılığına bakar mısınız? Bence alın. Terf tavsiye ederim. Güzel. Şu an yapamadım. Bir ara bakmıştım ama açmamıştım. Öyle hani renklerini vesaire de denemedim. Şimdi son kalemimize gelelim arkadaşlar. Artık uzatmayalım. Şöyle açıyorum. Bunu Almanya'dan hediye gelmişti. Teşekkür ediyorum yeniden. Ee, Kübra ve Refika teyzeye. Bir saniye şu an. Evet, böyle bir kalem, metalik kalemler ben uzun zamandır istiyordum. Şu rengini deneyelim bakalım nasılmış. Ben merak ediyorum. Hiç denemedim. Güzel, beğendim, tatlı. Ve burada gerçekten simli arkadaşlar. Gerçekten simli, şu an görebiliyorum. Evet, yeni bir kalem daha geldi. Ee, bayağı dağıldı masam arkadaşlar. Gerçekten bayağı dağıldı. Bu videoda bu kadardı. Umarım izlemişsinizdir. Yani sonuna kadar. Sonuna kadar izleyenlere teşekkür ediyorum. Başka videolarda görüşürüz.